Ağır yükler, titreşim ve zorlu koşullar. Projelerinizde gevşemeyen, en sağlam bağlantıya mı ihtiyacınız var? Karşınızda kritik uygulamalar için özel olarak tasarlanmış olan Piton kilitli perçinler. Kilitli ağır hizmet perçinleri, standart perçinlerin aksine sıkma işlemi sırasında özel bir mekanizma ile perçin çivisini gövde içerisine kilitler. Bu kilitli yapı, yüksek titreşime karşı üstün dayanım sağlar ve bağlantının asla gevşememesini garanti eder. Ayrıca geniş sıkma aralığı sayesinde farklı kalınlıktaki malzemeleri tek bir perçin ile güvenli bir şekilde birleştirmenize imkan tanır. Bu özellik hem doğru perçini seçmenizi kolaylaştırır hem de envanter maliyetlerinizi düşürür. Bu perçinler, otomotiv, ağır sanayi, trailer ve konteyner üretimi gibi ağır hizmet gerektiren tüm sektörlerde güvenle kullanılır. Projelerinizde sağlamlık ve güvenlikten ödün vermeyin. Kilitli perçinler ve daha fazlası için percin.com.tr adresini ziyaret edin.